Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi bugün son videomuzun devam niteliğinde olacak birazcık. Yani normalde neydi son videomuz? İşte Booking'de işe girdim. İlk gün başlıyorum, heyecanlı falan filan. Normalde gönül isterdi bunu böyle dışarılarda yapayım ama muson sezonu gelmiş gibi bir ortam söz konusu burada. Birazcık depresif Hollanda kışına girdik. O yüzden de motora çıkıp da çok sürebiliyorum. Çünkü sürekli böyle ya sürekli yağmasa da mesela şu an yağmıyor. Ama mesela 10 dakika önce işte atıştırmaya başladı. 10 dakika sonra bir daha yağacak falan. O yüzden dışarıda çekmek istiyordum aslında. Balkonda çekecektim videoyu. Sonra dedim ki Booking falan filan zaten. Şimdi bu meselelerden konuşacağız. Böyle bir arka planda bilgisayar olsun. Bir tane motor şeyim var. En sevdiğim motor şeylerinden bir tanesi. Şöyle. Bu falan olsun arka planı. Böyle bir şey ayarladım. Buradan büyük ihtimal kış boyunca bayağı video gelecek bu arada. Şimdi onu söylemiş olayım. Bu videonun sonunda da Welcome Kit ile alakalı, Booking'den aldığım hoş geldin paketiyle alakalı böyle kısa bir video çekmiştim. 3-4 dakika, onu koyacağım. Şimdi bu videonun konusu ne olacak? Bu videoda işte Booking'de ilk iş günü tamam güzel. Peki bunun arka planı ne? Yani ne oldu? İşe nasıl girdim? Booking'de iş değiştirmeyi istiyor muydum? O şekilde mi başladı Booking macerası? Bu tür konulara gireceğiz. Neyse şimdi bir yerden başlayalım. Önce ben kendim bir ufak kendimle alakalı bir background vereyim. Yani bir arka plan. Yani CV'nin özetini geçersem okurken 3. sınıfta öğrenci asistanlığı yapıyordum. Üniversitem İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde okudum. Burslu bir öğrenciydim. 3. sınıfta öğrenci asistanlığı yaptım yarı zamanlı. 4. sınıfta yarı zamanlı bir yazılım firmasında çalışıyordum. Bunların isimlerini tek tek vermekle uğraşmayacağım. Ne yaptım ettim. LinkedIn sayfama girerseniz eğer Kubilay Örcün diye zaten orada bunların hepsi yazıyor. Neyse şimdi buraya geldim. Ondan sonra part-time software developer olarak işte yazılım geliştirici olarak bir yazılım firmasında çalıştım. Ondan sonra çıktım. İşte orada zaten 3. sınıfın sonunda staj yapmıştım. Yaptığım firmada part-time kaldım. Sonrasında son senemde Trendyol'un staj programına girdim. Staj programı da zaten birazcık şey, hani yetiştireceğimiz adam alalım kafasında ilerleyen staj programları olduğu için stajdan sonra full time çalışma olanağı var mı diye stajın başında bile sormuştum. Sonra oraya girdim. Ondan sonra staj bittikten sonra da full time çalışmaya devam edelim mi? Ne yapalım falan diye soruldu. Ben de dedim ki edelim. Ben de istiyordum zaten. En başta da sormuştum. Ondan sonra oraya girdim. Bir sene orada full time çalıştım. Sonra Hollanda'ya geldim. Bol.com'da çalışmaya başladım. Buranın Trendyol'u gibi bakabilirsiniz. Yani Hollanda'nın en büyük e-ticaret firmalarından bir tanesi. İşte Amazon vesaire gibi sadece rekabet içerisinde olduğu başka sağlayıcılar var. Onun dışında oradan sonra şimdi Booking'e geçtim. Yani aslında bu maceram benim üniversiteden sonraki 2 sene boyunca her bir sene, her şirkette bir sene çalıştım. Ondan sonra şimdi de Booking'e başladım. Bakalım burada ömrümüz ne kadar olacak ben de bilmiyorum. Şimdilik fena gitmiyor açıkçası. Şimdi şeye gelelim. Booking işi nasıl oldu? Şimdi ben Bol'da çalışıyordum. Ne zaman oluyor bu? Geçen sene artık Nisan civarı mı? Mayıs civarı mı? Öyle bir şey aslında. Ben bir tane stand-up'a gittim. Burada Türkçe stand-up yapan Deniz Göktaş mıydı? Deniz Göktaş olması. Bir tane adamın stand-up vardı. O ayrıntılara çok girmeyeceğim. Burada Comedy Club diye bir yer var. Komedi kulübü diyebilirsiniz.
İşte o komedi kulübüne gittim bir tane. Türkçe stand-up. O yüzden girdik, işte 80 kişi barın içinde stand-up dinliyor. İşte 80 tane de Türk var gibi düşünebilirsiniz. O yüzden içeride IT'ci, recruiter, işte HR'da çalışanlar vesaire bir sürü zaten hani benim gibi beyaz yakalı olup da işte bu şekilde oraya göçmüş olan bir sürü insan var. Neyse ondan sonra işte stand-up bitti. İşte standart işte barın kapısına çıkıldı. Herkes işte elinde işte içecekleriyle dikeliyoruz orada, muhabbet ediyoruz falan filan, dışarıdayız. Ondan sonra işte orada bir kadınla tanıştım ben. O da eşiyle beraber gelmiş oraya. İşte sen ne yapıyorsun? Sen nasıl geldin? İşte Türkiye'ye döndün mü? Ne zaman gittin? Mesela klasik buraya işte göçen insanların muhabbetleri. Sonra işte dedi ki o da işte ben de IT recruiter'ım. Biz de Bola Booking'e çalışıyoruz şu an. Dedim iyi güzel. Ben de işte bol.com'da yazılımcıyım. Geldim işte ne kadar oldu? 7-8 ay falan oldu Bol'a geleli vesaire. O dedi ki biz aslında şu an fintech departmanı için, bunu bir önceki videomda söyledim. Orada dedi aslında böyle Booking işte bir ara küçülmeye gitmişti bu korona döneminde. Şimdi tekrardan agresif bir büyümeye gidiyor. O yüzden adama ihtiyaçları var, düşünür müsün dedi. Yani çok junior almıyorlar ama işte bir konuşalım HR'la falan filan yaptı. Ben dedim ki bu arada ara sıra şurada ekrana bakıyorum. Orada çünkü ben not aldım biraz, çok da akışı kaçırmayayım diye. Hiç yapmam, hiç huyum değildir dedim, bu sefer birazcık daha profesyonel bir şey yapalım. Neyse ondan sonra işte bu söyledi falan. Ben de şey oldu, Booking mi? Çünkü şey biliyorum yani Booking'in burada çok kompetitif, rekabetçi firmalardan bir tanesi olduğunu, maaş olarak da açıkçası rekabetçi bir maaş verdiğini, yani Hollanda standartlarını, standartın bir tık üstünde maaş verdiğini biliyorum. Neyse biraz da teknik olarak da böyle hani global bir marka olduğu için hani giriyorsunuz, benim çalıştığım firma sadece Hollanda'ya hizmet verirken Booking'e bir geçiyorum. İşte Amerika'dan tut Endonezya'ya kadar her yerde işte otel hizmeti, işte aracı, hizmet sağlayıcı gibi hareket eden bir markadan bahsediyoruz. O yüzden şey oldum. Olur, tabii ki olur. Yani burada şeydi benim hedefim. Yani Bol'dan ben şu an çıkmak istiyorum ve iş arıyorumdan ziyade böyle bildiğin böyle top yuvarlandı, benim sahama geldi. Dedi ki buna vur. Ben de dedim ki vururum. Çünkü birazcık Booking olmasıydı sebep. Yani bu şeydi. Ben Bol'dan sonra biraz şöyle bakıyordum. Bol scale'inde, yani Bol ölçeğinde bir yere geçmektense böyle bir basamak daha atlayabileceksem o zaman iş değiştiririm gibi bakıyordum zaten. Ya bu basamakta işte daha önceki videoda da bahsettim aslında. Onu da şuraya bir yere koyacağım merak ederseniz. Biraz uzun bir video ama birçok şeyden bahsediyorum orada bununla ilgili olan. Neyse, ben ilk teknik aşamada çok da işinize yaramayacak bir insansan ve karşılıklı olarak o şeyi tutturamayacaksak, beraber çalışamayacaksak zaten çok çabuk anlaşılıyor o kadar uzaksan firmadan. Ya da yaptığın işte o kadar yetkin değilsen çok çabuk ortaya çıkıyor zaten. O yüzden dedim ki sen beni mülakatlara koy falan. Burada da Booking'de de aynı şekilde tepki verdim. Şey dedim. Ya hatta bu anıyı anlattım. Bu anda da şey olmuştu. Ben Bol'a dedim. Ya sen benim mülakatlara bir koy. Bakalım. Yani ben demiyorum çok iyi bir yazılımcıyım, mükemmelim, uçarım, kaçarım ama zannediyorum ki girebilirim, zannediyorum ki yapabilirim gibi bir güvende söz konusuydu açıkçası orada.
Ondan sonra mesela Bol mülakatları bittiğinde en son aynı en başta bana çok junior'sın diyen recruiter aradığında bana şey demişti. Ya biz seni çok junior zannetmiştik, seni mid-year olarak alıyoruz demiştik. Halbuki junior olarak alacaklardı. Mesela orada bunu şeyden dolayı demiyorum. Kendimi övmek böyle aman çok iyiyim ne yazılımcıyım falan muhabbeti değil bu arada kesinlikle. Yani burada kendim hakkında biraz daha şey mesela kötü tecrübeler diyebileceğim şeyler de oldu mesela Booking mülakatlarında. Onları da gayet dürüst bir şekilde açıklayacağım. Bu mesela iyi şeylerden biriydi. Ve oradan öğrendiğim ders de şeydi birazcık benim. Ya aynen hani bir şekilde bence kendini çok abartmadan pazarlamanın kötü bir yanı yok. O yüzden Booking'de mesela bana şey dediğinde ya biz bir tık daha böyle senior birini arıyoruz dediğinde ben oturdum bunu çok kısa bir şekilde bu Bol.com'daki macerayı bana en başta junior dediler. Sonra mülakattan geçtikten sonra biz senin bu kadar işte bir şeyler öğrendiğini bilmiyorduk. Biz seni işte mid-year, hani senior'ın bir işte orta seviye yazılımcı gibi düşünebilirsiniz. O şekilde alıyoruz dediler diye mesela bunu Booking'e de anlattım. Bence ikna eden, beni mülakatlara almak için ikna eden sebeplerden biri de oydu. Ki sonrasında mülakatlara geçip işe de girdim aslına bakarsanız. Ondan sonra şimdi buraya kadar her şey güzel. Ben işte işe alımcı ile ilk telefonda konuştum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, daha önceki tecrüben neler? Bunlar çok klasik zaten. Türkiye'deki birçok işte de aynı şey oldu. İlk HR'dan ya da işte işe alımcı ulaşır. Der ki işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun vesaire. Bundan önce ne yaptın? İşte departmanda şu rolde olacaksın, şu takımlarda adama ihtiyacımız var. Oralarda işte nasıl çalışırsın, çalışabilir misin falan. Onlardan konuştuk vesaire. Sonra dedi ki şimdi sana bir tane işte online bir tane şey interview sorusu göndereceğiz. Normalde benim beklentim biraz daha şey online mülakat sorularında şöyle ilerliyor. Bir tane coding challenge geliyor size. Coding challenge'lar nedir? Daha çok algoritma tabanlı, veri yapılarını vesaireleri kullandığınız bir tane soru gelir böyle. Ayşe'nin, Fatma'nın çorapları vardır. Onları eşlemeniz gerekir falan. Ya burada da farklı böyle temel algoritma bilginizi kullanmanız gereken aslında şeyi tartıyor yani. Temelde sen bu işin böyle simplest yani en basit düzeyde bu işi kavrayabilmiş misin? Senin seviyendeki beklentiler oranında en azından. Şimdi böyle ilerliyor. Bunda ben öyle bir şey bekliyorum o yüzden. Sonra bana bir tane şey geldi. Soru geldi. İşte link var falan filan girdim. Şu aşırı ayrıntıya inmeyeceğim açıkçası etik olarak çünkü aşırı detaya inmek, soru tipinden, sorunun türünden vesaire bahsetmek ne kadar doğru olur bilmiyorum. O yüzden çok detaya inmeyeceğim. Yine hak geçmesin kafası birazcık. Neyse o geldi. Yani tuhaf olanlardan bir tanesi bana bildiğiniz böyle Spring Boot projesi gibi bir şey geldi. Yani boilerplate diyeceğim. Türkçesini buraya koymaya çalışırım. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Yani bir tane template böyle bir proje var. Bir tane API projesi gibi. Sonra içeride işte bunun ayrıntısına girmeyeceğim dediğim kısım bu. Requirement'lar var. Adam demiş işte birinci gereksinimin şöyle bir şey yap. Sonra bunun üstüne böyle bir şey yap. Bunun üstüne böyle bir şey yap. Yani burada şeyi görmeye çalışmış. Yani sen real life böyle gerçek yaşamda bir senaryoda bir şeye giriyorsan böyle orada işte ilk soru geldi. Şunu ekle. Sonra ikinci soru ilk eklediğin şeyi biraz daha extend ettiriyor. Sonra üçüncüsü ikincide eklediğin şeyin üstüne biraz daha koymanı sağlıyor. Bu yüzden adamın aslında test ettiği şey şu. Sen extend edilebilen bir sonraki ihtiyacı da karşılamaya bir şekilde cevap olabilecek, karşılayabilecek bir şey yapıyor musun? Aslında birazcık bunu görmek istiyor. Yani o yüzden ben şeyi çok beğenmiştim. Yani işte çorapları eşle bilmem ne tarzında bir tane soru atılmasındansa biraz da böyle real life Bak işte bu tool'ları kullanıyoruz, bu araçları kullanıyoruz. Bu araçları kullanarak böyle bir sorunla karşılaştığında nasıl bir çözümle yaklaşıyorsun? Çünkü işte orada aynı zamanda bir tane temporary repo, yani geçici bir tane GitLab reposu da var aynı zamanda mesela. İşte oradan şeyi soruyorsun, işte buraya pushla. Böylece o commit mesajlarını vesaire bilmem ne ya da branch açıyor musun onları falan da görüyor. Ki bence böyle çok extensive, yani nasıl diyeyim, çok tamamlayıcı, çok bütün bir mülakat aşamasıydı. Benim çok hoşuma gitmişti. Neyse ben onu yaptım. Hayatımda en çok kod yazdığım yarım saat olabilir son birkaç <laughs> senede. Böyle çok şeydi. Yaz, bunu da yaz, bunu da yaz. Çünkü şey geliyor böyle aklıma. O tür senaryolarla çok karşılaşmışım. Çok jenerik senaryolar zaten. Böyle mi yapsam, bunu da mı koysam, peki oradan bunu mu alsam falan, böyle bir sürü farklı yapış şekli geliyor aklıma. Onların arasından doğru olanı seçip ilerlemeye çalışıyorum bir de. Neyse bu aşama böyleydi. Sonra bu aşama işte ben gönderdim. İşte mail attım. Dedim ki bitti, hallettim. Mesela onlar da sistemden düştü büyük ihtimalle zaten. Ondan sonra bir sonraki aşama. Bir sonraki aşama benim korkulu rüyam gibi bir şey. Bence birçok insanın da korkulu rüyası gibi bir şey. Live Coding Round. Yani Live Coding Round da nedir? İşte canlı kodlama roundu. Round. Aynı zamanda Türkçe aslında round. Aynen. Canlı kodlama aşaması gibi bir şey. Canlı kodlama aşaması da şöyle gelişiyor. Hiç girmediyseniz, yani hiçbir fikriniz yoksa. Giriyorsunuz. İşte bir tane bu sefer şey geliyor harbiden, işte sarı çoraplarla sarı çorapları eşlemen gerekiyor kanka tarzında bir algoritma kısmına geliyoruz. O round'a girince giriyorsunuz böyle. Daha soru moru yok. İnsanlar da geliyor. İşte senior bir engineer gelebilir. Şey, engineering manager genelde katılmaz böyle şeylere. Çok teknik olduğu için. Onlar biraz daha işin sosyal boyutuna da kayıyorlar artık management olduğu için. Neyse işte senior bir iki kişi gelir. Belki bir tane junior gelir, işte senin seviyene biraz daha yakın biri. Neyse ondan sonra giriyorsunuz. İşte merhaba merhaba, ne haber falan filan. Ya benim avantajım bu aşamaların her birinde insanlarla böyle interact ettiğim, insanlarla bir şekilde iletişime geçme aşamanın her birinde çok rahat davranıyordum. Yani neden bu kadar rahat davrandığımı bilmiyorum. Hatta mülakatlardan sonra kendime şey diyordum. Acaba fazla mı gevşek davranıyorum oluyordum. Çünkü giriyordum böyle. He he, ne haber? Pazartesi tabii ya. Vallahi pazartesi de mutsuz tabii biraz. Falan tarzı yapıyordum böyle. Hani ama ne bileyim öyle davranmak, içimden öyle davranmak geliyordu. Kendimi hiç zorlamıyordum. Hani rahat davranmalıyım, sosyal görünmeliyim yapmıyordum. Böyle hani mülakatı ben yapmaya gelmişim gibi bir edayla giriyordum. Ha mülakatın kalanı hiç öyle ilerlemedi Live Coding Round'da. Live Coding Round dediğim gibi ekran var. Ekranı paylaştın. Ondan sonra işte o ekranı paylaştıktan sonra adamlar işte soruyu açıyorlar. Başla diyorlar. Burada Live Coding Round'da bütün amaç senin düşünme sürecini, bir soruna nasıl yaklaştığını, o soruna direkt çözüm üretmek için böyle parçalamak için dalıyor musun? Yoksa o sorunu böyle divide and conquer derler işte, böl, böl fethet, parçala fethet gibi bir şey aslında Türkçesi. Yani o şekilde böyle daha küçük problemleri parçalayıp onu mu yakalamaya çalışıyorsun? Buradan gireyim, şuradan yakalayayım, birazını böyle çözeyim falan, onu mu yapıyorsun? Yoksa biraz daha high level'a çıkıp bir abstraction, bir soyutlama yapmaya mı çalışıyorsun? Yani genel bir çözüm, ha böyle yapsam buradan bu aksa, buradan da bu gelse, ha bu şekilde olur ha falan mı yapıyorsun? Biraz bunu görmek aslında. Bir sorunu nasıl çözüyorsun? O yüzden biraz onu görmek istiyorlar. Sen nasıl düşünüyorsun? Ve düşünürken takım arkadaşlarına bir probleme yaklaşırken biraz takım arkadaşın gibi davranıyor orada çünkü.
Onlarla probleme yaklaşırken onlarla ne kadar iletişime geçiyorsun? Ne noktada soru soruyorsun? Ne noktada onların sorularını cevaplayabiliyorsun? Neyse, ben burada bayağı şey oldum. Çünkü ben bu yani şey olmasın, vallahi şey için demiyorum bunu. Hani çok iyiyim, hiç çalışmadım Booking mülakatlarına. Ya yok, ben o zaman Türkiye'ye yoldaydım. Motorla Türkiye'ye falan gidiyordum mülakatlar olurken. İşte bir kısmını hemen yola çıkmadan önce yaptım. Bir kısmını yoldan hemen Türkiye'ye vardıktan sonra oldu falan. O yüzden hiçbir şey çalışmaya vaktim olmadı. Günde 10 saat yoldaydım zaten. Türkiye'ye gittim. 2 gün sonra mülakatım vardı falan. Neyse, buna da ben çalışmadım. Hani oturup algoritma sorusu vesaire çözmedim. Neyse, ondan sonra girdim. Ya dedim ki hani ne olabilir? Algoritma sorusudur falan. Ama işte bunları temel belli algoritmalar var, prensipler var. Birazcık kendini hatırlatmak lazım. Yani neredeyse for döngüsü yazmayı bile unuttuysam birazcık sıkıntı. Ya o kadar kötü durumda değildim ama bayağı hani şey, o advanced konseptleri birazcık unutmuşum açıkçası. Neyse, girdim ben. Bayağı çözemiyorum neredeyse soruyu. Yani açık konuşmak, şu an ben burada işe girdim ama bayağı neredeyse beceremedim. Yani benim açımdan çok kötü geçmişti mülakat. Dedim ki bence bir sonraki aşamaya almayabilirler. Çünkü çok yardım istedim. İşte şunu nasıl, şunu yaparım, bunu yaparım. Ya adama şey dedim, biliyorum ben. Bunun logic olarak, business logic olarak, yani mantık olarak bu şekilde akması lazım. Buradan böyle çıkmamız lazım. Sonra buraya tekrar böyle girmemiz lazım diyorum. Bu kod bloğu şöyle çalışması lazım diyorum. Yani sen sana İngilizce olarak bunu yazarım. Şurada şunu filtreleyeceğiz. Burada bunu işte sıralayacağız diyorum. Sonra adama en son dedim ki abi bunu böyle olacağını biliyorum ama ben bunu yazamıyorum. Ya adama net dedim yani benim bunu yazacak Java'yı unutmuşum ben. Yazabiliyordum, şu an yazamıyorum dedim. Aklıma gelmiyor. Bilmiyorum yani. Orada da cevap mesela recursive function kullanmaktı birazcık. Neyse, o kadar detaya inmeyeceğim şimdi teknik olarak. Biraz daha işte live coding anda ne yapılması lazım falan kısımlarına gireriz başka videolarda gerekirse. Neyse, o yüzden ben bayağı kötü geçtiğini düşündüm o aşamanın. Yani sonuca ulaştık bir şekilde. Sonra adamla çözümün üzerinden geçtik. Ha, böyle bir problem var. İşte veri böyle aksa burada. Okey, istediğimiz cevaba ulaşabiliyoruz aslında. Doğru bir işte çıktı veriyor program bize diye. Mesela çözümün üzerinden geçtik. Tamam dedik, okey dedik falan filan, kapattık. Tabii ben kötü oldum. Mülakattan sonra bir tık şeyim böyle. Elendik ya herhalde falan tarzı oldum. Çünkü çok yardım istedim. Yani istenmemesi kadar çok istedim. Bunun da neye sebep olduğunu en son açıklayacağım. Ama dediğim gibi şu dipnotu da unutmayın. Çok fazla iletişime geçtim. Çok fazla soru sordum. Yardım almaya açık davrandım. Yani pes etmedim. Yani ittirmeye devam ettim. Ya böyle açık konuştum, dürüst davranmaya çalıştım. Biliyormuş gibi yapmadım. İnatçı davranmadım. Böyle çözülmesi lazım diye. Bence böyle olmalı. Ama ben bunu teknik anlamda şu an buraya yazamıyorum gibi çok açık, transparan davrandım. Şeffaf davrandım. Neyse, sonra bu geçti. Ben bundan geçmişim. Hiç beklemiyordum. Sonra bana mail geldi. Dedik işte System Design'a gireceksin. System Design'de bambaşka bir aslında mülakat turu. Ve ben hayatımda hiç System Design mülakatına girmedim. System Design mülakatına nasıl hazırlanır derseniz ben bir tane blog yazısı okudum.
O blog yazısı da şey, bakın böyle sorular sorun. İşte burada yük olur. İşte sistemdeki genel yük ne olacak, ne kadar kullanıcımız var bilmem ne, bu tür sorular sorun. Bunlar çok klasik klişe tavsiyeler zaten sistem dizaynla ilgili benim anladığım kadarıyla. Ama onun dışında çalışamadım çünkü dediğim gibi bu aşama Türkiye'den önce girdim diğerlerine. Sonra Türkiye'ye motorla yoldayım bir haftaya yakın. Sonra 2 gün sonra mı 3 gün sonra mı böyle bir aşama var ve ben o sırada arkadaşlarımı görüyorum, geziyorum, bir yandan uzaktan çalışıyorum bol.com'a falan. Ya vaktim yok. Hiç yok. Birazcık çünkü arkadaşlarımı görmeyi tercih ediyorum. Çünkü 40 yıl başı Türkiye'ye gitmişim, motorla gitmişim, geziyorum falan Türkiye'de. Ondan sonra işte ben girdim mülakata. Ya mülakatın en can alıcı noktası şuydu zaten. Şimdi adam işte system design interview yazarsanız örnekleri var zaten. Çok detaya girmeyeceğim. İşte böyle bir sistem var, böyle bir sıkıntımız var. Bu sıkıntıyı yeni bir dizaynla nasıl çözeriz? Diyor ki işte şuraya mikroservis ekle, buraya bunu ekle, buraya load balancer ekle, buradan kullanıcıları şuraya yönlendir, buraya database eklerim falan filan. Bunlardan bahsediyoruz aslında. Neyse, böyle bir çözümle gelmen lazım. Çok high level bir abstraction'dan bahsediyoruz. Genel sistem kuruyorsunuz aslında. Çok low level'dan bir anda çok high level bir yere çıkıyor yani tartışma. Neyse, ondan sonra ona girdik. Ve yani tek bir tavsiye, blog yazısında okuduğum şey diyordu. Bak sorun. Ne kadar yük var? Ne kadar load olacak sistemde? İşte neyle çalışıyorsunuz? Yani imkanınız ne? Database'de işte indeksiniz var mı falan. Hani bu tür elinizde ne var? Önce mühimmatınızı sorun ve neyi karşılamanız gerekiyor? Onu sorun diyordu. Ve ben onu sormadım. Ve adam ısrarla mülakatta bana şey diyor. Ya peki ne kadar kullanıcı gelecek sence buraya? Ben diyorum ki bilmiyorum. İşte sonra başka bir şeyler konuşuyoruz. Peki yükün ne olacak sence diyor. Ben diyorum ki bilmiyorum ne olacak acaba falan. E sorsana kardeşim yaptı adam. Bayağı sinirlendi yani. Adam yani sinirlenmedi de şey oldu böyle. Frustrated. Nasıl diyeyim? Böyle bir yaka silkti. Abi dedi sorsana. <laughs> Zaten bunu sorman lazım ve benim tek bildiğim şey de bu ya. Bunu sor sistem dizaynında. Neyse ben bunu sormadım. Ondan sonra en son şey harbiden ya yükümüz ne olacak bu arada yaptım. Ondan sonradan işte yükün bu olacak. Şu kadar işte şu kadar booking'imiz var, bu kadar otelimiz var vesaire bir şeyler dedi. Ondan sonra biraz daha ilerleyebildim. Bir yerden sonra bir tık daha açıldım açıkçası. İşte bunu böyle o zaman böyle yaparız, böyle yaparız. O soruyu sorunca biraz daha taşlar yerine oturmaya başladı. Neyse bundan da geçtim. Bu bitti. Bunda çok iyi geçtiğini düşünmedim. Çünkü adam bayağı yükseldi falan bana mülakatta. Kardeşim niye sormuyorsun ne kadar load olduğunu falan diye. Son aşama var. Son aşamada Culture Fit'e girmiştim. Culture Fit normalde benim şeydir her zaman. Ben HR, Culture Fit vesaire mülakatlarından çok çekinmem. Çünkü biraz şey gibi bakıyorum. Gireceğiz. Belli bir bağlamda muhabbet edeceğiz. Yani ben tecrübemden bahsedeceğim. Başıma gelen iyi şeylerden, kötü şeylerden. Biraz öyle de oluyor. Mesela Culture Fit'te işte internette de zaten bu tür sorular var. Direkt Booking'in sorduğu soruları söylemeyeceğim tabii ki. Ama işte daha önceki işinde karşılaştığım bir zorlukta şöyle böyle işte yeni bir şey yaparken, yeni bir dizayn yaparken işte seniorlarla şöyle mi konuşursun, böyle mi konuşursun? Bir sorunla karşılaştın, bir senior'a yardıma gideceksin, bir hazırlık yapar mısın, nasıl gidersin falan. Biraz böyle yani içerideki bizim çalışma kültürümüze ayak uydurabilir misin diye senin geçmiş tecrübelerin üzerinden bir şeyler anlamaya çalışıyor senin hakkında. Biz bu adamla çalışabilir miyiz? Birazcık daha sosyal anlamda ve çalışma kültürü, çalışma biçimi anlamında görmeye çalışıyor. Bundan sonra sona geliyorum. Bu da bittikten sonra zaten Oh dedim, ben bekliyorum ve böyle şeyim, abimle falan konuşuyorum. Dedim ki oğlum olmaz. Bence olmayacak. Çünkü iki teknik mülakatta da yeterince, yani kendim beğenmedim açıkçası. Ben yeterince iyi performans gösterdiğimi düşünmedim. Sosyal anlamda iletişime geçmek anlamında bence kendimi oraya koyabildim. Belki de ortaya çıkarabildim. O içimdeki cevherim dersin artık, ne dersin. Onu ortaya çıkarabildim ama teknik anlamda yeterince iyi değildim bence. Yani beklenen kadar iyi değildim. İddia ettiğim kadar iyi değildim bence. Neyse yani burada da o konuda açık konuşuyorum. Sonra bana geri dönüş yaptılar. Ondan sonra işte en başta beni arayan işe alımcı beni aradı. İşte sana bir iyi bir de kötü haberim var yaptı. Dedim abi iyi haberi ver. Ondan sonra you got the job dedi. Yani işi aldın kanka dedi. Dedim kötü haber ne? Abi işi aldıysam ne olabilir kötü haber ne? Yani 3000 euro daha mı az verecekler falan. Bir nevi harbiden öyle bir şey. Çünkü burada şeyler var, böyle ölçekler var. İşte Software Engineer 1, Software Engineer 2 diye böyle, bu da maaş skalasını ve seniority'yi gösteriyor birazcık. Sonra Senior Software Engineer 1 diye devam ediyor falan böyle. Bizde de var ya işte uzman, spesiyalist, danışman oluyor ya Türkiye'de. Onun gibi bir şey, burada biraz daha sade 1, 2, 3 diye gidiyor falan. Neyse ben normalde Software Engineer 2 için mülakata girmiştim. Adam şey dedi. Teknik olarak beklentilerini o kadar karşılayamadığın için Software Engineer 1 olarak almak istiyorlar. Bu da tabii ki maaş olarak bir tık daha düşük oluyor 2'ye. Ama işte teknik olarak o kadar beklentilerini karşılayamamana rağmen iletişime geçiş şeklini ve bir soruna yaklaşımını bilmesen de işte o soruna karşı edindiğin tutumu vesaire ve takımla iletişime geçiş şeklini, gerekse culture fit, gerek işte system design'da kendini anlatışın, işte düşünce akışından bahsedişin çok nasıl diyeyim şeffaf bir şekilde kendini aktardın ve düzgün iletişime geçtiğin için seninle çalışmak istiyor takım gibi bir şey söyledi. Yani burada da şeye gelmeye çalışıyorum birazcık. Okey, mesela daha önce çok özgüvenli davrandım, şöyleyim böyleyim dediğim zamanlar oldu. Ama işte günün sonunda her zaman sadece teknik olarak çok iyi olup işte mükemmel aman Allah'ım bir yazıyorum neler yazıyorum parçalıyorum içinden geçiyorum Java'nından ziyade yani günümüz sektörü biraz da şeyi arıyor ya, beraber çalışabileceğimiz adam lazım. Yani belli gelişebilir bir teknik altyapıya sahip, yani üstüne beraber koyabileceğimiz teknik anlamda bir adam olsun. Bunu alabilecek bir adam olsun. Hele benim seviyemde yani 1-2 sene iş tecrübesiyle bunu alabilecek bir adam olsun. Ama aynı zamanda bu kadar da önemli olan bir şey daha var. Biz bu adamla çalışacağız. Ya ben bu adamı günde 8 saat göreceğim. Okey, uzaktan çalışıyoruz, sürekli birbirimizi görmüyoruz ama ben bu adamla sürekli iletişim halinde olacağım. İletişime geçebileceğim, konuşabileceğim, bir sorunu beraber çözmeye çalışabileceğim bir adam olması lazım. Açıkçası biraz yani böyle dertleri de oluyor. Bunlar da bu arada başka videolarda gireceğim zaten ben. İşte soft skill'ler, hard skill'ler, işte coding round'da nasıl davranmak daha mantıklı. Ya bunlar tamamen kişisel tecrübeler bu arada. Yani ben sektörü yalamış yutmuş işte ex Google, ex Apple, ex Amazon engineer falan değilim.
Ama işte şimdiye kadar edindiğim tecrübe, en azından farklı kültürlerdeki şirketlerde çalıştım, farklı takımlarda çalıştım, farklı domainlerde çalışıyorum. Yani daha önce Customer Service'teydim Trendyol'da, işte Bol'da, depoya, warehouse'a biraz daha yakındım. Şimdi biraz daha payment kısmındayım, işte finans teknolojilerindeyim falan. O yüzden böyle. Yani ondan sonra şey yaparken, sonuca bağlarken şey diyeyim. Şu anda da işte fintech departmanında Software Engineer 1 olaraktan, 2 değil çünkü teknik olarak yeterli değilmiş. <laughs> Oraya da geleceğiz. Zamanla öğreneceğiz. Yani öyle. Şu anda da orada Booking'de çalışmaya başladım. 2 hafta falan oldu. 2-3 hafta falan oldu. Şu anlık çok bir şey yok orayla ilgili anlatacağım. Videoda zaten yeterince uzadı. Hiç tahmin etmiyorum bu kadar olmasını. O yüzden ben gidiyorum. Mesaideyim şu an bir de ben bu arada. Çok hiç etik değil. 20 dakika YouTube videosu çektim mesaide. Ama olur öyle arkadaşlar. Çekemem. Mesaiden sonra yorgun oluyorum çünkü. O yüzden kendinize iyi bakıyorsunuz. Beğenmeyi ve abone olmayı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz biliyorsunuz zaten. O zaman gidiyorum ben. Hadi öpüyorum gözlerden. Görüşürüz.